Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar tekrardan PUBG Mobile çekiyoruz arkadaşlar. Neden PUBG Mobile çekiyorum? Çünkü PUBG Mobile çok havalı bir oyun. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda ne çekmemi istiyorsanız bana söyleyin. Daha yeni okuldan geldim, markete gittim, bir şeyler aldım. Sonra tekrardan eve ulaştım. Ablamdan makarna istedi, onları gittim ve makarna aldım. Bu neymiş? Nesin sen? Hadi bakalım. Aa, Uzi. Uzi şeyi verdi lan. Uzi ama süreli. <laughs> Neden süreli diyorsun ya? Neyse, Uzi buldum. En azından şunlardan verecek ama bunları da süreli ya. Neden süreli yapıyorsunuz? En azından çerçeve süreli değil. Bu çerçeveyi asla değiştirmeyeceğim. Dur. Çekil. Tamam arkadaşlar, şimdi ben bu özelliklerde sisi aldım çünkü sis iyileştiriyormuş. Daha yeni öğrendim. Bir de arkadaşınız bayıldığında kaldırabiliyormuş yani siz. Acayip bir şey yani. Öyle böyle değil yani. Patlıyorum, patlıyor, uçuyor, ediyor falan. Ben bu özelliği kuşandım o yüzden. Neyse şimdi uzatmayalım. Bir kostümümüzü değiştirelim. Bir Victor olalım. Victor pususu atalım. Victor pususu atmayacağım. Normal maç oynayacağım işte yani. Neyse uzatmayalım. Dakika bir dakika. 2 saattir konuşuyoruz. Neyse hemen başlayalım. Tabii maça girmenin de bir süresi var. Normalde hep Eventer'a girdiğim gibi direkt beni maça atıyordu. Bir kostüm seçeceğim diye seçmeden beni. Araba kostümüm olarak. <laughs> Neyse arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bunu ben kullana basıyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Bu da. Bunu arkadaşlarıma gönderiyorum. Bunu kullana kullana kaç kere bastım telsiz diyor. Bir işe yaramıyor. Bunu da arkadaşlarımıza görüyoruz galiba. Ve Galata Kulesi. Evet, maça girecek misin? Çünkü dedi, bak sözümden anlıyor yani. Baya baya sözümden anlıyor yani, orası kesin yani. Değil mi? Evet, hemen maça girsin, iyi baba olur. Dün ay geçenki attığım VS'nin o VS'nin şerefine bir like atarsınız lan. O videoyu da bu videoyu da like atarsanız siz adamın dibisiniz bro. Tamam mı? Siz adamın dibisiniz. Bro nereden çıktıysa. Arkadaşlar şimdi bu çocuğun neden tavası sarı ve günün sorusuna gelelim. Arkadaşlar bu taşlar sizce böyle nasıl duruyor? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Gerçi yorumlara çıkmıyor.
Neyse. Uçağın tekerleği bu kadarsa
Good luck, mates.
traktör tekerleği tabii. O zaman traktör tekerleğini uçak tekerleğinin yerine koyalım.
It is showtime.
Hop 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 hop. Nimet atılmaz. Hop, geri aldım. 2 saniye, 1 saniye. Pa! Vuramadım ya. Seni takip etmeyeceğim. Ben kendi başıma atlayacağım. Nereye atlayacağım biliyor musun? Bilmiyorum. Evet. Şuraya atlasam yok ya. Farm yok. Şuraya atlayalım. Oradan zaten bir sürü düşman gelir falan falan. İşte öyle bir sürü düşmanlara güzel bir dürbün bulabilirsek yanımıza gelen düşmanları avlayabiliriz. O yüzden öyle güzel bir lootu olan bir yere atlayayım. Arkadaşımın da iyileştiricisi varmış. Atlayalım ya direkt şöyle. Şöyle uçalım bakalım. Arkadaşlar bak size bir şey söyleyeceğim. Şuradaki bak şu an baktım bulut dinozora benzemiyor mu? <laughs> Ben çok benzettim. Dinozora benziyor. Karşısındaki Konga bir... Valla bulutlar çalmış. Güzel yapmışlar ama bulutları. Çok böyle güzel. Ben nereye gidiyorum? Heh. Yere düşmemize çok az kalmıştı. Şuradaki bulut çok dinozora benziyor. Karşısındaki de Kong'a benziyor. Kong'a bağıran yok Godzilla. Godzilla. Godzilla vs Kong filmini izlemeyenler cahil. Evet hemen şöyle evin çatısına atlayalım. Hangarımıza girelim. Yok hayır, evin çatısına atlama. Ondan sonra hayatımızı kaybediyoruz ayol. Hangarlarda büyük kapışmalar oluyor bak. Durun, oyun sesi çok fazlaymış. Kıs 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 kıs. Kesin şimdi sesi kıstım ya. Size şöyle bir ses gelecek. Diye ses gelecek. De bu hangardan bir güzel loot toplayamadık. En azından şu 3x dürbünü alayım. Hop bakayım. Kimse yok. Hemen şuradaki iki seviye kaskımızı alalım. Neden yatıyorum diye soracak olursanız canım öyle istiyor. La bir silah bile yok mu? Bari M16. Hayır, M16 asla verme. Ya bana siyah beyin, siyah siyah. Hey dostum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ha, ateş sesleri geliyor. O da kesin Galata Kulesi'nden geliyordur. Ha bak şuradan net silah çıkar. Oh! Silah yok, silah yok, silah yok. Sonunda verdi bize emaneti. Emanet mi? Hayır, bu benim emanet değil. Çantaya girdik mi? Çantayı giymiş. Çantada bizi giydi. Tövbe station. Ay, tövbe estağfurullah. Düzgün de şu lafları. Biraz imanlı ol salak Ahmet'tir. Allah.
Kim var lan burada? Jeton varmış. Ananı arvadını. Şuradan sesler geliyor. Aha. Aga silahım yok diyecektim. Neyin yalan? <laughs> Neredesin? Azmış düşman. Azmış bu beyler. Onun sesi kısık ya. Hiçbir şey duymuyorum ben. <laughs> Azıcık bir şey açayım. Kızmayın ya. <laughs> Anana. Ya kardeşim neden inşaat yapıyorsunuz sabah sabah? Allah Allah. Dur şu camı kapatayım aminim. Şu an elimde bir telefon. Bir de camı kapatma. Duvara çarpmışım. Oh silah. Ya vergi de düzgün bir şey olsa VCC ne? Küçükken VS diyemiyorumdur o sırada dediğim şey. VCC. Ay yukarıdaki şey de güzel bir şey olsaymış. Levyeyi ne yapacağım? Çivalı ananı arvadını. Ödümü koparttın. Senin yüzünden az kalsın devamı geliyordu. O bot da vallahi bir günlük gibi her şey, dünya bir günlük gibi her şeyi toplamış ya. Adama bak. Siraç olsaydı şimdi derdi ki ya sana ne? <laughs> Öyle diyor çünkü. Wah! Loot. 8 8. Peki ya böyle başlamamız? Harika bir başlangıç. O yüzden hemen Galata Kulesi'ne doğru bir bakalım. Galata Kulesi'nin tepesinde adam var mı? Keşke olsaymış. Ulan piç var. Ya neden Galata Kulesi'nin tepesinde adam yok? Bak şöyle bir başladık yani bayağı iyi başladık. Bayağı, bayağı. İnsan bu şurada gezer. Sen de tam gelirken ben seni kafana karton kesin sokmaz mı? <laughs> Wow! 3 seviye çanta sandım. Götümmüş. Bruh. Yo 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 öyle bir şey yapmayacağım yo. Arkadaşlar şimdi dakika videoyu yetmeyecek. O yüzden ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Videonun tekrardan devamını çekeceğim yani. Hemen şöyle atlayalım. Hey dostum çıktı. Aa, fişek attılar. Fişek. O zaman tam da şu bölgede bir adam var. Hadi o zaman koşalım. Şu an çok açıktayım ama hiçbir şey olmaz. Olur. İsterse adam şu yerden bile çıkar. Hocam hile.
Divadoy. Fişek. Fişek mermisi ne kadar bu kadar uzun süre havada durabiliyor? Sen sor diye. Attı. Bak dur. Aa bak drop şey şeklinde geliyor. O gün çok havalı değil mi? Bak Türk şeklinde. Çok iyi gözükmüyor mu? Şimdi adamlar oradan drop almaya çalışınca. Tak tak. <laughs> Yazık onlara. Onların da hafızası kay... Adam mı gördüm? Yok. Daha drop'u embesile kadar atıyor yani. Ben böyle bir şey görmedim. Adam mı? Her şeyde adamsan be Ahmet. Hiç kimse buraya gelmedi galiba. Herkes Galata Kulesi'ne gitti. Sattılar burayı. Tabii satacaklar lan Galata Kulesi'nin yanında. Kim bu? Bir koyacağım. Oğlum şimdi buradan geçmek bile çok tehlikeli biliyor musunuz? Kaç dakika olmuş? Ay ebesinin Dur da ya dur ya. Neredesin? Botun bile arkadaşı var be. Botun bile arkadaşı var ya. Ya. Dünya bir gün. <laughs> Neyse. Yapma şunu Ahmet Ali, yapma. Yap. Ah. Şimdi bunlar sesi duydu. Gelmeyecek mi bunlar? Ha? Gelirler. Neyse daha bir 15 dakika olsun da. Hele hayırlısıyla. Ha, gördüm. Çıkart o güzel kafayı. O güzel kafanı çıkart. Şu Kar 98'i. Senin kafan so. Oğlum adamlar M16 ile kilo. Ne alacaklardı? NPC.
I need consumables.
Neden böyle bir şey yaptın? Çık dışarı. Şöyle biraz gidelim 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 gidelim. Sonracığıma. Şöyle biraz da Kanka adamlar orada değil mi ya? Ölürsem like atın. Bana ne, bir kere söz verdiniz. İlla ki öleceğim ki. Şu an ne yapıyorum biliyor musun ekranı? <laughs> Şu an kafamı uzatmışım. Abi bak. Destur bismillah. Hele hayırlısıyla şu drop'u alabilsek. Tabi drop'u onlar almış. Oh, evin kapısı açık. Ana.
Hayır ya. <laughs> Ama ilk öncelik o yaptı. Ölürsem dislike atacaktınız.
Don't give up.
Adamsa oha.
Please recall me. Can still recall you.
Adamın olduğu yerdeki lootlara bak. Kardeşim dünya bir ok dedi.
Got it.
Ok dedin kurtaracaksın kardeşim. Ya ok dediysen kurtarırsın ya. Bak orada jip var, git. Turkish değil ki kendisi. Turkish. Turkish. Lan ayağıma bir şey değdi. Ay ayağıma bir şey değdi. Zaten alandan 800 bin 999 bin 689 bin 999 metre uzakta. Birazcık daha abartsaydım. Dur kardeşim hemen beni kurtarmazsan azamçısın.
I'm recalling a teammate. Please recall me.
Gıcıklığını yapıyorum.
Got it.
Alan gelmiş. Alan. Hemen beni de al. Beni de al. Dur. Dur lan dur. Allah belanı versin seni. Ya yerli silah. Oha geldi. Adamın ya, adamın dibi ya. Çabuk çabuk geberici kamera. Kaç dakika? 3 dakika olmuş. Kardeşim sıkıntılı mısın acaba? Düzgün gitsin. Ver arabayı. Bak adam gibi nasıl süreceksin onu göstereyim. Allah'ım nereye gidiyor bu salak? Mol. Heh, tamam. Düzeltti yolu. Alan şu tarafta ama sen bu tarafa doğru gel. Yani sen bir ama kendim sıkmışım, başka sıktı sandım. Allah'ım ama neyse, konuşabilsem. Turkish konuşabilsem. <laughs> Allah'ım, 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 her şeyi yanlış söylemek zorunda mıyım ya? İyileştirici siz atayım mı benim canım kocam, tamam? Atayım mı? Atmayayım, gebe. <laughs> İnşallah şuradaki uçak senin götün. Neyse. Buggy mi? Buggy, evet buggy. Ya arkadaşım bu buggy'ye bindiğimde neden herkes bana arkadan dipçiyi çekiyor? Al işte. <laughs> Hadi ben buna bineyim, sen ona bin. Hadi. Hadi bin. Hadi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi araba nasıl sürülür göstereyim sana. Ya <laughs> bilerek yaptım arkadaşlar. Ya şuraya gitsene yahu. Ayol. Ay dur diyor sen sürsene kanka. 15 dakika olmuş lan video.